Kanalıma ve videoma hoş geldiniz arkadaşlar. Ben pirinç pilavı yapıyorum ama tane tane olmuyor. Neden bunu beceremiyorum diyorsanız işte size püf noktalarıyla pirinç pilavını anlatacağım. Doğru adrestesiniz. Hoş geldiniz. Evet, öncelikle pilavımızı yapmadan önce direkt hemen acil bir işimiz yoksa eğer 3 su bardağı pirincimizi öncelikle bir kaba alıyoruz. Sonra üzerine suyumuzu boşaltıyoruz. Ve üzerine göz kararı şöyle bir su serpiştiriyoruz arkadaşlar. Ve tuzumuzu her tarafına dağılsın, suyun içerisinde erisin diye şöyle bir karıştıralım. Pirincimizi ıslatmış olduk. Böylelikle pirincimizdeki nişasta oranı suyun yüzeyine çıkacak ve sonrasında pişirirken böyle yapış yapış hamurumsu olmamasını sağlayacak arkadaşlar. Vaktiniz varsa eğer bu şekilde yapmanızı tavsiye ediyorum. Şimdi pirinçlerimizi bir yarım saat böyle suyun içerisinde bekletelim. Evet, bekletmiş olduğumuz pirinçlerimizin suyu bembeyaz oldu arkadaşlar. Artık nişastasını bıraktı. Şimdi pirinçlerimizi bir süzgeç yardımıyla süzüp kenarda bekletip yapım aşamasına geçelim. Pirinçlerimi süzdüm ve bir kenarda bekletiyorum arkadaşlar. Öncelikle tenceremizi ocağımıza aldık. Altını yakıyoruz. Ve içerisine yarım çay bardağı sıvı yağ ekliyoruz. Yağımızın biraz ısınmasını bekleyelim. Çok da yakmayalım yağımızı. Böyle çok kızgın olmasın arkadaşlar. Bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Şimdi süzmüş olduğum pirinçlerimi tenceremize alıyorum. Şöyle boşaltıyorum. Bu hareketi hepimiz yapıyoruz değil mi?
Şöyle kavurma işlemine başlıyoruz. Pirincimizi eğer çok güzel kavurursak hiçbir zaman taneleri yapış yapış olmaz. Önemli bir püf noktası budur. Ve başından da ayrılmayalım. Çünkü eğer başından ayrılır bırakır gidersek, kendi kendine kavrulsun dersek bu altta kalan pirinç taneleri daha böyle kıtır kıtır olur. Onun için de yerken ağzınıza sertlik gelir. Pirincimizi bu şekilde kavuralım. Pirinçlerimi kavurmaya devam ediyorum. Bakın pirinçler ilk başta böyle birbirlerine yapışacak. Yapış yapış gibi gözükecek. Sonra taneler birbirinden ayrılacak. Karıştırmaktan ve bu şekilde kavurmaktan vazgeçmeyin. Pirinçlerimiz bakın tane tane oldular. Artık birbirinden ayrılıyor. Yapışma olayı geçti. Şimdi bu aşamada bir yemek kaşığı dolusu dolu dolu bir tereyağı ekliyorum içerisine. Ve aynı zamanda tuzunu da ilave ediyorum. Tuz miktarını vermek istemiyorum. Herkesin damak zevki farklı arkadaşlar. Ama bir yemek kaşığı kadar ya da 1,5 yemek kaşığı ideal olan. Hemen karıştırıyoruz. Tereyağımızın içerisine geçmesini sağlıyoruz. Bu aşamada su bardağıyla ölçü almıştık biliyorsunuz. İsterseniz siz kaseyle ya da daha büyük bardaklarla ya da daha küçük bardaklarla da ölçünüzü yapabilirsiniz. Ben klasik 200 mililitre su bardağıyla ölçmüştüm. 3 su bardağı pirinç kullanmıştım. Şimdi 3 su bardağı pirincimize 3 su bardağı da su, yani kaynar su ekliyorum arkadaşlar.
Ocağımın altını biraz kısmıştım tereyağıyla kavururken. Şimdi açtım tekrar. Tereyağım da erirken bu aşamada şöyle yarım tatlı kaşığı kadar şeker ilave ediyorum. Ve şöyle bir yarım limonum var ama ondan şöyle azıcık bir damlatıyorum. Birkaç damla. Belki bir tatlı kaşığı ancak olacak arkadaşlar. Limon ne olmasını sağlıyor? Bembeyaz pirinç pilavı yapmamızı sağlıyor. Tereyağını da önceden eklemiyoruz arkadaşlar. Tereyağı çok çabuk yanar ve pilavımızın rengi istediğimiz gibi olmaz. Ve tereyağının acı kokusunu duyarız. Bakın suyumuz iyice kaynamış oldu. Tereyağımız da eridi. Şimdi artık tenceremizin kapağını kapatalım ve ocağımızın altını tamamen kısalım. Tamamen kısık ateşte, gördüğünüz üzere tamamen kısık ateşte pişmeye bırakalım. Evet, pilavımızı şöyle bir kontrol edelim. Dibinde suyu kalmamış arkadaşlar. Bakın tane tane gördüğünüz gibi. Hiç böyle yapışıklık yok. Şöyle göstereyim sizlere. Şöyle en son kapatacağım çünkü biraz sonra altını. Hemen şöyle bir karıştırıyorum. Ve tenceremin kapağını kapatarak demlenmeye bırakıyorum. Ocağımızın altını da kapatalım. 5 dakika sonra sunum için karşınızdayım. Demlenmiş olan pilavımızdan şöyle bir kalıba içerisine koydum ve tabağıma koydum. Şimdi sizler için görüntüsünü göstermek istiyorum. Bakın muhteşem bir pilav oldu. Şöyle üzerine de görsellik olsun. Biraz maydanoz bırakmak istiyorum.